Selamlar, yeni videoda hoş geldiniz. Bugün yanımda İsmail var. Daha doğrusu İsmail'in yanında ben varım. <laughs> Bugün bir Kırşehir yolculuğumuz olacak. Ani gelişti doğaçlama. Ben de bir video çekeyim dedim. Öyle. Nasılsın İsmail'cim?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün biliyorsunuz İsmail F P V drone alanında çalışmalarına devam eden bir arkadaşımız.
Emniyet kemerini takarsan yalnız.
Emniyet kemerimizi de takalım.
Önce yolcu güvenliği.
Hemen de kamu spotunu vermeye başladın ha, helal. Sen böyle gidersen zaten ben kemer takmadan <laughs> duramam.
Bak
iki üç saatlik bir çekimin süren olur mu? Ne kadar işin var yaklaşık?
İşte bir buçuk saat yolumuz var. İki saat çekimimiz var. Geri bir buçuk saat dönüşümüz var.
Evet.
Toplam beş saat yani.
<clears throat> Gideceğiz bakalım, doğaçlama bir video.
Gidiş dönüş.
İlerleyen dakikalarda neler olacak göreceğiz. Salona geldik. Şimdi İsmail ekipmanlarını ayarlayacak. Burada F P V dronlar var. Gördüğünüz gibi gözlük fonda. Ekipmanları ayarladıktan sonra ısınma uçuşuyla başlayacak.
Aynen öyle, bakalım.
Ben de bugün İsmail'e eşlik ediyorum. İsmail'in yancısıyım bugün. <laughs> Dışarısı şöyle bir alan ama hava artık soğuduğu için düğün dışarıda değil içeride olacak.
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız hocam.
Lensini sileyim senin.
Teşekkür ettim, sağ ol. GoPro'yu üçlemişsin hocam.
GoPro üç dedik ya. Üçlüyüz, güçlüyüz.
dokuz, on, on bir mi?
Hayır, on iki, on bir, on iki.
He, on iki, on bir o şunun şeyini yapmışsın.
Aynen. Küçük cihazlar için özel bir şekilde tasarlayıp küçük hale getiriyoruz. Hafiflemeye karşı.
Çok iyi olmuş.
Aynen öyle.
Orijinal parçası gibi duruyor biliyor musun?
Değil mi? Aynen.
Bayağı güzel olmuş.
on bir yazıyor ama on iki yanlış orada şey. Case'i on bir ama gerçek on bir.
Peki sana şimdi çok mükemmel bir D J I özelliği göstereyim mi?
Evet, aa, bunun da wide lens mi var?
White lens var şu an.
Geniş açı lens.
Abi şimdi senden ricam kalk bir ayağa bir gez şöyle.
Hayda hocam bu ne yapıyor beni ya? Taciz ediyor beni bu.
Çok iyi özellik değil mi?
Aynen.
İstediğin yere gidebilirsin. Şu an seni takip ediyorum. <laughs>
Oo, bayağı iyi takip ediyor bu arada biraz.
Hocam şimdi ne yapıyoruz? Bataryalarımızı mı ayarlıyoruz?
Şimdi bataryayı taktık.
Bir saniye.
Cihaza güç vereceğiz. Sonra ortamın ışığına göre GoPro'nun ayarlamasını yapacağız.
Evet.
Ee, her ortamın biraz daha loş bir ortam, biraz daha I S O'muzu arttıracağız.
İçerisi de biraz daha loş bir ortam değil mi?
Daha net görüntüler alabilelim diye.
Evet, içeriği size de göstereyim, durun.
Aynen.
Böyle işte bir düğün salonu. Burada şimdi F P V drone işi yapacağız.
Evet, ortamı gördünüz. Teknik ayarlamalardan sonra çekimde görüşürüz.
Ben geldim. Haberin olsun.
Hocam bize bir drone'la bir ufak bir şov.
Bak şimdi bunu görüyorsun değil mi?
Evet. Aman. Şey, acaba Ankaralı mı drone?
Ankara aynen. Pavyon modu. Ama şimdi düğündeyiz, o yüzden kapatıyoruz.
<laughs> Geceleri daha görünür olmak için mi yaptın hocam bunu?
Aynen öyle. Dikkat çeksin diye.
Çok iyi olmuş, mantıklı.
Kaydımıza girelim.
Senin için güzel bir şey oluyor. Backstage oluyor bu video.
Aa, doğru diyorsun.
<laughs>
Evet, kayda girdik bakın. Kayıttayız.
Evet. En kritik an ilk kalkış anını sizler için alıyorum. İlk ısınma uçuşu tamamlandı.
Evet.
Görüntüleri kontrol edeceğiz. Nasıldı deneyimleriniz?
Bakalım nasıl olmuş.
Salonda uçmak zor mu?
Salon e, alan yüksekliği çok güzeldi.
Alan yeterli mi?
Uçuş çok keyifliydi. Sevdim bu salonu. Şimdi birazdan şey yapacağız, bakacağız. Tam ekran yapalım bunu sizin için de.
Gayet güzel bu arada.
Hem, evet, tatlı.
Görüntüler. Bakın arkadaşlar. Süper. Salonun ambiyansı gerçekten hoşuma gitti ya. Bayağı şey, ihtişamlı bir salon.
Evet. Aynen, görüntüde bir sıkıntı yok. Her şey stabil. Tamam mı ben? Biraz şuradan korktum, hani bazen bu ışıklar şey yapabiliyor, lens çizebiliyormuş iPhone'larda falan.
Hmm. Aynen. Lazer olduğu için.
Lazerler.
Aynen.
Ondan biraz korkmadı değilim. Onun dışında akış güzel, hani çok rahat hareket edebiliyorum. Tavan yüksekliği geniş olduğu için.
Ambiyans ışıklar. O loşta güzel bir şey katmış yani.
Evet, bu arada şu tavandaki detay.
Aynen. Aynen öyle.
Şunu çok rahat kullanırlar yani şuraları.
Şurada gelin damat olacak.
Evet, etrafında dönecek. Burada boşluk buldum. Buradan boşluğuna geçilebiliyor.
Çok iyi. <laughs>
Aynen.
Evet, bu da böyle kısa bir vlog oldu. Hem de bu işlerin arka planında neler oluyor. Biraz kamera arkası gibi bir video oldu aslında. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.